Huremhop komutasındaki Mısır ordusu, Amorit Krallığı'yla yaptığı uzun yıllar süren savaşlardan sonra Mısır'a zaferle dönüyor.
Aşağı ve yukarı Mısır Kralı Akhenaton'a selam.
Aşağı ve yukarı Mısır Kralı Akhenaton'a selam.
Allah'ın selamı muzaffer komutanlar Huremhop ve Radamon'un üzerine olsun.
Ekselansları izin verirlerse savaşlar hakkında kısa bir rapor sunmak isterim.
Her ne kadar Mısır ordusunun yetenekleri ve kazandığı zaferlerden haberimiz olsa da, bunları sizin ağzınızdan dinlemek daha güzel olur.
Bu kralımız Akhenaton'un teveccühleridir. Amoritler ülkemizin sınırlarına saldırarak büyük bir yağmaya girişmişler. Sınırları kendi çıkarları doğrultusunda değiştirmişlerdir efendim.
Onlara hiç beklemedikleri bir anda saldırarak binlercesini öldürdük. Kadın ve çocuklarını esir aldık efendim. Servetlerinin büyük bir kısmı Mısır ordusunun eline geçti.
Onları yendikten sonra karısının ve çocuklarının gözleri önünde krallarının boynunu vurduk ve onun cesedini...
Ben komutan Huremhop'a ard arda kazandığı zaferler için teşekkür ediyorum.
Efendim ama anlatmam gereken birçok şey var.
Ben katliam ve yağmaları dinlemeye tahammül edemem. Mısır hali hazırdaki güvenliğini Huremhop'un fedakarlıklarına borçludur. Sizin direniş ve cesaretiniz olmasaydı belki şimdi Mısır'da olmazdı.
Kral Hazretleri savaşa ilişkin raporlarınızı dinleyecekler. Sadece kılıçtan geçirdiklerinizi anlatmayın.
Saygıdeğer Huremhop, Kral Hazretlerini incitmeyecek tarzda konuşun lütfen.
İnarus, cesur ama yorgun komutanlarımıza lezzetli içeceklerimizden sun.
Şunlara bak. Ne kadar buğday alacaklar ki bu kadar çok hayvan getirmişler?
Ne kadar şişman olduklarını görmüyor musun? O karınları doyurmak için haddinden fazla buğday almak gerekir.
Onlar da kim?
Kuzey komşumuz Habiriler. Buğday satın almaya gelmişler.
Onlara da verecek kadar buğdayımız var mı peki?
Bakıyorum kahinler yine buğday almak için gelmiş.
Evet, hem de adil olmayan bir fiyatla.
Hali hazırda Amon tapınağının durumu bunlardan bile daha kötü. Niçin bize yardım etmiyorsunuz?
Birincisi onlar komşu ülkeden ve bizim gibi insanlar. Öte yandan yıllardır Mısır'a vergi ödüyorlar. Gelirlerinin büyük bir bölümünü Mısır'a gönderiyorlar. Kıtlığa maruz kaldıklarından onlara yardım etmek bizim vazifemizdir. Amon'a gelince o zengin bir tanrıdır. Servetin bir bölümünü tapınağındaki kahinlere harcamasının ne sakıncası var?
Bir zamanlar öyleydi. Ama artık Amon zengin değil. Nesi var nesi yok sen ondan aldın.
Efendim, o tapınağın hazinesinden sorumlu.
Farkında olmadan bize iyi bir haber verdi.
İyi bir haber mi?
Evet, birazdan anlarsın. Gidebiliriz.
Bazı peygamberler, bazı peygamberlerden daha üstündür.
Büyük baba, sizden önce de peygamber var mıydı?
Benden önce birçok peygamber gönderildi oğlum. Benden sonra da gönderilecek. Adem bütün insanların babasıdır. Nuh ve büyük babam İbrahim benden önceki peygamberlerdi. Yusuf ve diğer peygamberler benden sonra gelecek. Adı Ahmed olan son peygamber, amcam İsmail'in soyundan olacaktır.
Baba, hangi peygamber hepsinden yüce ve üstündür?
Çağrısı hepsinden daha genel ve yaygın olan peygamber. Her bir peygamber dünyanın bir bölümünü irşat etmekle görevlidir. Mesela ben, kendi kavmimi irşat etmekle görevliyim. Ancak bir peygamber var ki Allah'ın hükmünü bütün insanlara sunacak ki o son peygamberdir.
Niçin Bünyamin gelmedi? Benim onu beklediğimi bilmiyor mu?
Endişelenmeyin baba. Ben onu size gönderirim.
Tarlayı biçmeye gitmiştim. Gerçi pek bir şey yoktu ama bunu da almazsak açlıktan ölürüz. Yorgundum ve biraz dinleneyim dedim. Daha sonra da babamı görmeye giderim diye düşündüm. Ama sonra...
Bünyamin, biliyorsun o her gün batımında seni bekliyor. Onu bekletme lütfen.
Ama biliyorsun ki bazen işlerim oluyor. Meşgul oluyorum. Bunlar isteyerek olmuyor.
Bünyamin, bahane bulma. Babanı görmeye gitmen gerektiğini bilmiyor musun?
Biliyorum, bunu biliyorum. Özür dilerim. Daha fazla babamı bekletmemeliyim. Hadi gidelim. Lütfen beni bağışla baba. Söz veriyorum bundan böyle tarladan gelir gelmez önce sizi görmeye geleceğim.
Yusuf'tan uzak kalmanın verdiği acı bana yeter. Bari sen beni üzme oğlum.
Sizi bir daha üzersem baba, Allah beni bağışlamasın.
Yusuf'tan sonra seninle teselli buluyorum. Seni görmek beni sakinleştiriyor.
Hatırlayacağınız üzere birçok kez sizin tapınağa ve Amon dinine karşı harekete geçmenize mani olmuştum.
Yoksa, yoksa şimdi uygun zaman geldi mi?
Kesinlikle.
Kraliçe ve hanımefendi, bizi Yüzarsif'le yalnız bırakır mısınız?
Amon tapınağı hem taraftarının büyük bir bölümünü yitirmiş, hem de hazinelerini tüketmiş.
Haberim var. Mısır halkının büyük bir bölümü tek Allah'a tapıyor.
Bütün şehirlerde bundan böyle Allah'a dayalı inancın Mısır halkının resmi dini olduğunu ilan edin.
Duydunuz mu Huremhop? Biz tek bir Allah'a iman ediyoruz. Bundan böyle Amon'a tapmak suç ve günahtır.
Her ne kadar Amon tapınağı benim için kutsalsa da, kralımın emirlerini inançlarıma tercih ederim efendim.
Sana yakışan da zaten budur. Mısır'ın sınırlarını düşmandan temizlediğin gibi Mısır kentlerini de şirk ve putperestlikten arındırmalısın.
Ben kralımın emrindeyim. Derhal harekete geçiyorum.
Tapınağın direnişi ve Amon'a tapanlarla tek Allah'a iman edenler arasındaki sürtüşmelerle mücadeleye hazır olmalısınız. Bütün Mısır ordusuna hazır olmasını söyleyin. Muhtemel isyanları bastırmak zorunda kalabiliriz.
Kan dökmeye karşıyım ama başka bir çare yoksa bundan kaçınamayız. Bundan kaçınamayız.
Biz yıllarca sabrettik ve tapınaklara karşı harekete geçmedik. Bu kan dökmeyi en aza indirmek içindi. Endişelenmeyin. Umarım kan dökülmez.
Akhenaton Hazretleri ve Yüzarsif birbirlerini çok seviyorlar.
Akhenaton Yuzarsif Hazretlerine ilahi bir yol gösterici gözüyle bakıyor.
Ey Allah'ın peygamberi! Bu din değişikliğinde kan dökülmemesi ve bir insanın dahi hayatını kaybetmemesi için dua edin.
Yüce değerlere ulaşmak için büyük bedeller ödemek gerekiyor. Mecbur kalmadıkça askerlerimizin kan dökmemesi için de dua edeceğim. Şiddet kullanmadan güzel sözlerle karanlık kalpler aydınlatılabilir. Şüphesiz Allah kendine iman edenlere yardım edecek ve bu savaşta iman küfre ve şirke galip gelecektir.
Mısır'ın her yanına haberciler gönderip her tarafta yeni resmi dini ilan edin. Kahinlere ve tapınak önderlerine bundan böyle Amon dinini yaymanın suç olduğunu ve bunu yapanların cezalandırılacağını söyleyin. Ayrıca tellaklar bütün şehirlerde bunu haykırsın. Gidebilirsin. Umarım Amon beni bağışlar. Zira buna mecburum. Amon'u Mısır'ın büyük tanrısı olarak kabul ediyorum. Her ne kadar tanrıları yüz çevirip Mısır'ın dinini değiştirse de Akhenaton, Mısır'ın büyük kralı ve tanrıların soyundan geliyor.
Duyduk duymadık demeyin. Kralımız Akhenaton ve Bilge Aziz Yuzarsif'in emriyle bugünden itibaren Mısır'ın resmi dini tek tanrı dinidir. Bugünden itibaren Amon ve diğer tanrıların heykellerine tapınmak büyük günah ve büyük suçtur.
Bugünden itibaren Amon ve diğer tanrıların heykellerine tapınmak büyük günah ve büyük suçtur.
Ben Yüzarsif'in sonunda putperestliğe son vereceğini biliyordum.
Kahinlerden korkmak lazım. Onlar rahat durmayacaklardır.
Duyduk, duymadık demeyin. Kralımız Akhenaton ve Bilge Aziz Yuzarsif'in emriyle bugünden itibaren Mısır'ın resmi dini tek tanrı dinidir.
Kendisinden ne gördük ki tanrısından ne görelim? Bütün bunlar Yuzarsif'in entrikaları.
Yuzarsif beni yukarıdan aşağıya indirdiği için ona karşıyım de. Yoksa biz Yuzarsif'ten fakirlere ve yoksullara hizmet ve iyilikten başka bir şey görmedik, öyle değil mi?
O size hizmet etmedi. Ben ve benim gibiler size hizmet etti. O tapınağın hazineleriyle benim gibilerin ceplerini boşalttı ve sen ve senin gibilerin karnını doyurdu. Biliyor musun bunu?
Sen ve senin gibiler Yuzarsif'ten darbe yediğiniz için ona karşı çıkıyorsunuz.
Siz nasıl oluyor da yaşayan ve görünen bir tanrıyı bırakıp da görünmeyen bir tanrıya inanıyorsunuz?
Çünkü sizin canlı ve görünen tanrılarınız bizim için hiçbir şey yapmadı. Ama Yuzarsif'in görünmeyen tanrısı bizi kıtlıktan, kölelikten ve kulluktan kurtardı.
Bizler Yuzarsif'in Rabbini sizin Rabbinizden daha hazır ve nazır olarak kabul ediyoruz.
Mısır, Mısır Kralı Büyük Akhenaton ve Bilge Yuzarsif'in emriyle bugünden itibaren Mısır'ın resmi dini tevhid dinidir. Resmi dini tevhid dinidir. Bugünden itibaren Amon ve diğer tanrıların heykellerine tapınmak büyük günah ve büyük suçtur.
Kes sesini alçak. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Evet duyuyorum. Taşıdığın baş sana fazla geliyor ki Akhenaton'un buyruğuna karşı çıkıyorsun.
Halkın içinde böyle bağırmanızı size Akhenaton mu emretti diyorsun yani?
Ya ne sandın? Bu Akhenaton ve Yuzarsif'in buyruğudur. Tek Allah inancına karşı gelenler hapse atılacaklardır. Bunu böyle bil.
Yusuf'un girişimlerinin buraya varacağını ben biliyordum.
Henüz Amon'a tapan birçok kişi var. Tapınağın önünde toplanmış, Amon'un düşmanlarına karşı savaşmak istiyorlar.
Mevcudiyetimizi savunmak zorundayız. Yuzarsif'le savaşacağız. Akhenaton henüz tapınağın gücünü tanımamış.
Hangi güçle? Bizim yeterli askerimiz yok.
Dışarıdaki halk ne güne duruyor? Onlara silah verirsek göreceksiniz ki canla başla savaşacaklardır.
Duyduk, duymadık, demeyin.
Duyduk, duymadık demeyin.
Kralımız Akhenaton ve Bilge Aziz Yuzarsif'in emriyle bugünden itibaren Mısır'ın resmi dini tek tanrı dinidir.
Kralımız
Amon ve diğer tanrıların heykellerine tapınmayı terk edin. Tek tanrı Aton'a övgülerde bulunun.
Biliyordum, biliyordum. Nihayet Mısır tevhid dinine geçti.
Yuzarsif'in binlerce yıllık Mısır dinini ortadan kaldırmaya hakkı yok.
Bizim neyimiz varsa Yuzarsif ve onun Rabbi sayesindedir. Amon ve tapınak kahinleri bizim için ne yaptı?
Yani ben şimdi atalarımın dinini bırakıp Yuzarsif'in görünmeyen tanrısına mı tapacağım?
Eğer Yuzarsif olmasaydı Kıptık Mısır halkını yok edecekti.
Buraya gel. Bizim için yaptılar,
Al sana.
Hayır.
Al sana.
Size.
Hiçbir şey yapmadılar.
Al sana.
Gel dedim sana.
Al sana.
Hayır.
Gel dedim.
Bir şey yapmayacağım.
Bunun hesabını vereceksin.
Amon'a selam. Tanrılar tanrısı Amon'a selam. Amon'a selam. Tanrılar tanrısı Amon'a selam.
Bunlardan şikayetçiyim.
Bırakın Ne istiyorsunuz benden?
Bunlardan şikayetçiyim.
Bırakın diyorum.
Ah, ah.
Tek tanrıya iman edenlere saldırmak suçtur. Yürü.
Bırakın beni.
Amon'a tapmak suçtur.
Bırakın diyorum size.
Hadi gidelim.
Şikayetçiyim.
Hadi.
Bırakın.
Yürü.
Hadi yürü, uğraştırma bizi.
Duyduk, duymadık, demeyin.
Duyduk, duymadık
Kralımız Akhenaton ve Bilge Aziz Yuzarsif'in emriyle bugünden itibaren Mısır'ın resmi dini tek tanrı dinidir.
Kralımız
Bugünden itibaren Amon ve diğer tanrıların heykellerine tapınmak büyük günah ve büyük suçtur.
Amon dini kahinler için harika bir din. En lezzetli yemekleri onlar yiyor, en güzel kadınlarla onlar birlikte oluyorlardı. Amon dininden niye vazgeçsinler ki?
Yusuf'un bütün Mısır halkını kendinin ve devletin kölesi yaptığı yalan mı yani? Biliyor musun, bütün servetim eridi gitti.
Bizim için bir şey fark etmiyor. Daha önce de köleydik, şimdi de köleyiz.
Bizim için bir şey değişmedi. Köle olmak senin gibi daha önce birçok kölesi olanlar için daha zor.
Yuzarsif'in en büyük suçu sizin gibilerin dilini uzatmasıdır.
O haklı. Çünkü bütün servetini kaybetmesi onun için de kolay olmadı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.